Cumhuriyet Halk Partisi mensubu büyük ailemizin kıymetli üyeleri. Bir hafta sonra bugün yapılacak olan CHP Nilüfer İlçe Kongremiz öncesi başkan adaylığı açıklama toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. 3 yıl 8 ay boyunca partimizin bayrağını en yüksek tutmak için mücadele veren, dayanışma kampanyalarıyla Türkiye'ye örnek olan, gençlerin örgütlü yapısı, kadınların çalışma coşkusu ile örnek bir modeli benimseyen CHP Nilüfer İlçe Yönetim Kurulumuz adına sizleri saygıyla selamlıyoruz. CHP Nilüfer İlçe Örgütümüzün Başkanı Fırat Yılmaz'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Havalar oldukça sıcak. Kongre takvimi de havaların ısısını daha da fazla arttırıyor. Ama şuna inanalım ki hepimiz bu çatının altında, hepimiz Cumhuriyet Halk Partisi çatısının altında bu partinin çok daha iyiye, çok daha güzele gitmesi için mücadele veren insanlarız. Hepinizi yürekten selamlıyorum değerli dostlarım. Büyük Cumhuriyet Halk Partisi Nilüfer Örgütümüz. 5 Ocak 2020 tarihinde yapılan CHP Nilüfer İlçe Kongresi sonucunda delegelerimizin görevlendirmesiyle uzun ve gurur dolu bir mücadeleye başladık birlikte. 3 yıl 8 ay süren bu büyük mücadelede partimizi en üst seviyede temsil etme, siyasal süreçlerin takibi, örgütlü mücadelenin sokak sokak, mahalle mahalle büyütülmesi, AKP iktidarının tüm unsurlarına karşı örülen sert muhalefetle dolu bir dönemi tamamlıyoruz. Pandemi salgın süreciyle başlayan görev süremiz içinde dayanışma ruhunu kendimize ilke edindik. Cumhuriyet Halk Partisi Nilüfer İlçe Örgütü bazen bir bebeğe kol kanat, bazen bir öğrenciye umut, bazen de bir depremzedeye yoldaş oldu. Dayanışma aşkıyla omuzumuza omuz veren tüm örgütümüze yürekten teşekkür ediyorum. Çok kıymetli arkadaşlarım, siyasal mücadelemizde kurucu genel başkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere açtığı yoldan bir milim sapmadık.
Onun bizlere emanet ettiği partimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısı için gece gündüz demeden ekip arkadaşlarımızla birlikte durdurak bilmeden çalıştık ve çalışmaya devam ediyoruz. Gençlerimiz, kadınlarımız, mahalle temsilcilerimiz ve tüm üyelerimizle birlikte CHP Nilüfer çatısı altında bulunmanın onuruyla görev dönemimizi noktalıyoruz. 13 yıldır temel inşaatı halinde duran, tapusunda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne aittir yazan arkamda görmüş olduğunuz yeni ilçe binamızı gururla, mutlulukla, coşkuyla partimize kazandırdık ve gelecek 10 yıllarda partimiz artık kendi binasında faaliyetlerini sürdürecek. 5 Ocak 2020, 26 Ağustos 2023 tarihleri arasını kapsayan CHP Nilüfer İlçe Başkanlığı görev süremiz boyunca çalışmalarımıza emek koyan örgütümüze, yönetim kurulumuz adına minnet duygularımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, CHP Nilüfer İlçe Başkanlığı bir siyasetçi için en yüksek onurun duyulacağı konumlardan birisidir. Bizlere bu onuru yaşatan büyük örgütümüze şükranlarımı ve minnetlerimi sunuyorum. Siyasi kariyer hedeflerinde ilçe başkanlığını basamak olarak gören anlayışı temelden reddeden bir yapıya sahibiz. Nilüfer İlçe Başkanlığından milletvekili olunabilir. Nilüfer İlçe Başkanlığından belediye başkanı da olunabilir. Nilüfer İlçe Başkanı il başkanı olabilir, MYK'ya girebilir, hatta parti meclisine girerek genel başkan bile olabilir değerli dostlar. Ancak atlanmaması gereken çok önemli bir nokta var. Şu bilinmeli ki bu kıymetli makam ve mevkilere CHP Nilüfer İlçe Başkanlığından istifa edilerek olamaz. İstifa edilerek bu makamlara, bu mevkilere gelinemez. Örgütün verdiği bu onurlu görevi bırakıp başkaca hayallere yelken açmak en hafif tabirle büyük örgütümüzün kararına verilen kıymeti gözler önüne sermektedir. Bizler yola inanmışlık şiarıyla çıktık. Aynı şiarla yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz. Parti içi değil, dışa dönük siyasetin devamı için. AKP'nin yarattığı yerel ve genel yıkıma sert muhalefeti sürdürmek için, dayanışma için, örgütlü mücadeleyi büyütmek için, el ele, kol kola, omuz omuza asırlık çınarımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin 100. yaşını karşılamak için Cumhuriyet Halk Partisi Nilüfer İlçe Başkanlığı'na ikinci kez ve son kez adayız. Katılımlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki geldiniz. Sağ olun, var olun değerli dostlar.